Dünyada yapmış olduğu iyiliklerin, güzelliklerin e, inşallah öte tarafta karşısına çıkacağını ümit ediyorum. E, ve babanızın adını yaşatmak adına Malatya'daki Battalgazi ilçemizdeki e, en kaliteli, en güzel okullarımızdan birisinde babanızın adına bir kütüphane açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Malatya'mızın, Battalgazi'mizin en kaliteli, en nitelikli liselerin bir tanesinde. Bu lisemiz yeni buraya taşınmış oldu. Daha öncesinde farklı bir yerdeydi. Burada kütüphanemiz eksikti. Biz belediye olarak okulumuzla, milli eğitimimizle beraber buraya bir kütüphane ihtiyacını giderme adına kütüphanemizi inşallah şu an açılışını yapacağız. Bazı isimler var. Yaşanır ve yaşatılması lazım. Biz de kıymetli hocamızı, e, sağlık şehidimize burada ismini yaşatma adına özellikle bilim yuvasında onun adının sürekli hatırlanması adına böyle bir isimle taçlandırmak istedik. E, umarım inşallah Cemil hocamızın öğrencileri daha iyi noktalara gelirler.
Biliyorsunuz babam Rize'de küçük bir köyde doğdu ve bugünlere kadar geldi.
Evet.
O yüzden eminim ki e, onun ismiyle çok e, gurur duyacağız hepimiz. E, öğrenciler de onun e, azmiyle okuyup öğrenecek.
Evet.
Evet, belediyemize çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi ya Allah,
Sağ olun.
Bismillah.
bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Diyorsunuz yani. Ama keşke.
Öğrenciler de kalıyor burada.
Ne demek? Ya tezat bir cümle.
Herkes korkarken ne deneyecekseniz benim üstümde deneyin demek baba yüreği ister. Bu babalar gününde sadece kendi çocuklarının değil, yetiştirdiği binlerce öğrencinin ve iyileştirdiği hastaların babası Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu'nu saygıyla anıyoruz ve bu babalar gününü ona ithaf ediyoruz.
Evet, bugün öncelikle bütün babaların, bütün çınarların Babalar Günü'nü tebrik ediyoruz. Onlara sağlıklı, uzun ömürler diliyoruz. Diğer tarafta bugün Battalgazi ilçemizin içerisinde bulunan ve e, insanların yarışarak kazanmış olduğu sosyal bilimler lisemize ziyaret ettik. E, bu lisemiz bildiğiniz gibi yeni, geçen yıl buraya öğrencilerimiz, okul, okulumuz taşınmış oldu. Burada bir kütüphaneye ihtiyacımız vardı. Sayın Milli Eğitim İlçe Müdürümüzün ve okul müdürümüzün de talepleri doğrultusunda e, Okulun içerisinde bulunan bir yerleşke yerini, yerini kütüphaneye dönüştürme adına belediye olarak buradaki tezyini çalışmalarımızı tamamladık. Bugün açılışını gerçekleştiriyoruz. Burada kaymakamlığımızın da ciddi emekleri oldu. Burada öğrenciler adına kendilerine teşekkür ediyorum. Okumanın e, önemini biz inananlar olarak e, belki farklı bir şekilde anlıyoruz, algılıyoruz. Çünkü İslam'ın ilk emri okumaktır. Okuyunca öğreneceksiniz, okuyunca düşüneceksiniz, okuyunca yorum yapacaksınız. Biz bu emri e, tarih boyunca millet olarak e, bir farziyet addederek bunun gereğini yerine getirdik, getirmeye de devam ediyoruz. Bununla beraber nice medeniyetler kurduk ve medeniyetler kurmaya da devam edeceğiz. Belediye olarak eğitim söz konusu olduğunda elimizde ne tür imkanlar varsa bunları gerçekleştirme adına çaba sarf ediyoruz. Eğitime kazandırabileceğimiz olanakları gün gün eğitimin hizmetine sunuyoruz. Gençliği çok önemsiyoruz. İki tane Battalgazi'mizde gençlik merkezini yaptırtıyoruz. Bir tanesini kısa sürede inşallah açılışını gerçekleştireceğiz. Mekansal olarak da belki Malatya'mıza, Türkiye'mize örnek olabilecek nitelikte yapılarımızı gerçekleştiriyoruz. Amacımız geleceğimizi teminat altına almak, geleceğimizin inşasında katkıda bulunmak. Bunun için elimizden gelen çabayı, gayreti sarf ediyoruz. İnşallah okulumuz için, Battalgazi'miz için, Malatya'mız için, memleketimiz için hayırlara vesile olur. Tekrar emeği geçen tüm arkadaşlara, Sayın Kaymakam'a teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum.
Bugün Battalgazi ilçemizde eğitim öğretim açısından en kaliteli liselerimizden birisinde Niyazi Mısri Sosyal Bilimler Lisemizde Babalar Günü olması münasebetiyle bir sağlık emekçisi babamızın ismini verdiğimiz kütüphanemizi belediyemizin organizasyonunda hazırlanan kütüphanemizi beraber açmış bulunmaktayız. Bu kütüphanemizin eğitim öğretim hayatımıza katkılar sunacağına inancım tamdır. Bizim en güzel lisemiz olan Sosyal, Sosyal Bilimler Lisemizdeki öğrencilerimizin buradaki kitaplardan ziyadesiyle istifade edeceğini düşünüyorum. Eğitim öğretim hayatına sundukları katkılardan dolayı Battalgazi Belediye'mize, belediye başkanımızın şahsında bütün personeline çok teşekkür ediyoruz. Ellerine, emeklerine sağlık. Çok güzel bir kütüphane olmuş. Bu vesileyle bütün babaların da Babalar Günü'nü kutluyorum.